Ve demin de söylediğim gibi dünyanın en absürt ikilisi geliyor. Söz Ayşe Egesoy'da.
Evet, 107 Hakan ve 103 Emre geliyor şimdi. Önce Ege yöresinden anonim bir türkü, Çökertme ve hemen sonra Trakya yöresinin anonim bir türküsü, Gül Ali.
Burası da asfalt değil Halil'im, aman vites yalısı. Ciğerime ateş saldın, dostlar kurşun yarası. Halil'im! Allah Allah!
Aman Gül Ali, canım Gül Ali, oyna bana Gül Ali, çal bana Gül Alim, aman Gül Alim, canım Gül Alim, oyna bana Gül Alim, çal bana Gül Alim.
Evet. Emre'nin taraftarları, annesi babası. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz. Akhisar'dan mı geldiler?
Akhisar hocam.
Hoş geldiniz. Peki, jüri üyelerimize dönelim bakalım. Bakalım bu ikili hakkında neler düşünüyorlar. Aynı zamanda kendileri oda arkadaşı. Birazdan Emre ile oda paylaşmanın nasıl bir duygu olduğunu da Hakan'a soracağız. Neler söyleyecekler bakalım. Armağan'cığım senle başlayalım yorumlara.
Emre, sen roman mısın?
Romanım.
Ama şimdi bak, romansın hani dünyanın en keyifli insanları değil mi? Ben senin kadar roman havasını ciddiye alan bir roman görmedim. Hani orada bak Hakan'ın bile içi kıpır kıpır oldu. Orada orkestraya doğru döndü böyle göbek atıyor. Sen bir ciddiye alma konu böyle. Sanki sanırsın nutuk okuyor. Ne, niye öyle? Hocam.
Bunu gerektiriyordu hocam.
Neyi? Arkada kıyamet kopuyor. 5 tane kız kendini yerden yere atıyor. Göbekler.
Görmedim hocam.
Aa!
İnanın görmedim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen arkanda oynayan kızları görmedin mi?
Heyecandan görmedim onları hocam.
Hiç.
Uçuğu var, uçuğu göremiyor.
Uçum yok.
E kızın bir tanesinin eli gözüne giriyordu. Gene mi görmedin?
İnanın görmedim hocam.
Arkada oynayanları.
Seyircilerime bakarak söyledim ya, hiçbir şey görmedim arkamdakini.
Peki.
Dur.
Evet Armağan'cığım.
Şimdi dur. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi onu bunu söyle. Siz de buna inandınız, Emre Emre diye bağırıyorsunuz. Öyle mi yani? Tabii. Oldu. Sahne Mısır çarşısı gibi. O hiçbir şey görmemiş. Siz de buna inandınız. Seyircilere baktım hiçbir şey görmedim.
Provada da görmemiş.
Yahu daha çıkarken vardı. Çıkarken daha seyircilere bakarken adamın birini eziyordu zaten. Böyle geldi.
Hakan abininki de onlar.
Ne?
Hakan abininki.
Ha sen Hakan abi için var, senin için yok sanıyorsun.
Görmedim hocam.
Bayağı yani. Provada yok muydu o kızlar?
Vardı.
E peki provada varsa Osmantan sana kamera şakası mı yapıyor?
Görmedim hocam.
Hocam görmedim. Bugün de göremiyor ya, bugünkü rahatsızlığı.
Arpacık mı çıktı?
Göremiyor.
Yok iyiyim hocam, gözlerim çok.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Biz Armağan'la beraber en başından itibaren seri seri yarışma yaptık. Ama en zekisi, en numaracısı bu Emre. Yani zaten size bırakıyorum. Burada 6 tane yarışmacıyı görememek gibi bir şey olabilir mi?
Onlara uyamadım yani.
Ha uyamadım.
Göremedim, uyamadım.
Ha farklı tabii.
Yani görmedim, bakmadım arkama, uyamadım onlara.
Sen var ya sen.
Çok.
Hani demin seyircilerine bakmaktan arkadakileri görememişti?
Feleğin.
Görmedim işte, oynayamadım onlarla beraber. Ritimlerini tutturamadım hocam onlarla.
Hayatımda ilk defa kendi zekamdan şüphe ediyorum. Hani acaba giderek geriliyor muyum diye yani. Seni anlamakta zorluk çekiyorum.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
Söyle Hakan sen.
Aynı odada kalıyoruz biz.
Evet söyle.
Aksine sabah kalkıyor aynanın karşısında roman havası, yatıyor roman havası.
Ya.
Burada nasıl oynamıyorsun hayret ediyorum.
Hakan sen şeyi anlatsana. Geçen gün hani 29 Ekim provaları yapılıyormuş.
Evet.
Otelin orada.
Evet.
Bir anlatsana onu.
Anlatayım.
Kameraya dönüp.
Şimdi ben uyuyorum tabii sabah daha 7.30-8 gibi. Emre kalktı. Abi kalk, abi kalk. Dedim ne oluyor Destur, ne oluyor? Kalk dedi, savaş çıktı. Bana. Oğlum dedim git, ne savaşı, git yat dedim. Vallahi dedi savaş çıktı, anneyi babayı arayacağım ben telefonla. Ben kalkayım dedim. Kalktım tabii ki, baktım dışarıdan da sesler geliyor tabii. Çıktım bir baktım tanklar geçiyor. Ben tabii uyku sersemi mi? Evet dedim, galiba savaş çıktı. Sonradan bir baktım talebeler de orada. Oğlum dedim 29 Ekim provası bu. Olsun dedi, ben arayacağım annemi babamı.
Peki ama bu seni korkuttuğu tek yer bu değil odada benim bildiğim kadarıyla.
Değil tabii ki canım, o öbürü çok büyük olay o, evet.
Bir başka... Ha onu da bir anlatsana Hakan'cığım.
İstersen sen birazcık anlatabilir.
O anlatmasın ama.
Anlatmasın. Peki. Şimdi Emre izinli gününde İstanbul'daki akrabalarında kalacağım dedi. Ben de çok uykusuzdum, erken yattım. Tabii Emre gece gelmiş, ben farkında değilim. İşte duşunu falan almış, ben duymuyorum tabii. Ondan sonra biz bir de karanlıkta yatıyoruz. Perde, yani kapkaranlık, hiçbir yer gözükmüyor. Şimdi ben yatıyorum, bir baktım Emre'nin yatağından bir sesler geliyor.
Destur bismillah dedim tabii yani. Kapkaranlık ya, bir şey de göremiyorum. Kafam bu tarafa, duvara doğru dönüktü. Hafif böyle çevirdim kafamı. Bir baktım yatağın üstünde bir adam, upuzun bir adam. Yatağın üstüne dikilmiş. İyiliyor, kalkıyor, bir şeyler yapıyor. Destur dedim ben, Allah korusun çarpılacağız. Yataktan bana bir ses geldi. Yat be dedi, benim dedi. O anı düşünebiliyor musunuz? Tabii ki ben hemen ters döndüm. Allah korusun sesimi çıkarmıyorum. Meğer Emre namaz kılıyormuş gece.
Ama ne durumdasın onu da bir göster. Karanlıkta nasıl görmüş seni?
Mikrofona konuş.
Mikrofona.
Ölüyorum galiba dedi ben.
Ya mikrofona söyle. Mikrofona bak. Ne dedim, ne demiş Hakan?
Ama mikrofonu tutu.
Mikrofonu eline.
Ölüyorum galiba, yat ve benim dedim.
Namazı yarıda kesti, böyle yaptı şimdi böyle ya. Ben bu tarafta yatıyorum, kafamı çevirdim.
Mikrofona.
Ben bakıyorum.
Hakan mikrofonu.
O da böyle yaptı. Yat be dedi, benim dedi. Ben de ses yok tabii hiç.
Bir dakika. Bunu namazın ortasında mı söylüyor?
Evet.
Sonra tekrar
Sonra da tekrar <laughs> tekrar gitti, abdest aldı tekrar.
bozuldu hocam, bozuldu ses çıkartıyor. Dağıldı.
Ne oldu?
Kafam dağıldı.
Nasıl kafa?
Konuşunca abdest bozulur mu evladım?
Bana öyle geldi, içime sinmez dedim, gittim.
Ama Bülent Hanım şey yapmış böyle. Sus be yat aşağı falan yapmış. Sert konuşunca belki hani ondan dolayı hani abdestin bozulmuş olabilir.
O zaman bir tane daha var, anlatmışken kopalım artık.
Ha onu da anlat bence. Evet.
Şimdi Emre genelde küveti dolduruyor.
Eyvah.
İçinde keyif yapıyor.
Bunu ben de bilmiyorum. Bakayım merak ettim şimdi.
Keyif yapıyor. Gene bir gün böyle doldurdu küveti, giriyor. Ben de içerideyim, bilgisayarın başındayım.
İlk haftamız ama. İlk haftamız.
İlk haftaydı değil mi? Baktım bir sesler geliyor. Meğer uyumuş, boğuluyor içeride. Ben çıkarmasam gidecek, ölecek.
Armağan da boğuluyor bu arada.
Bayağı mı? Kuluk kuluk gidiyor.
Şimdi böyle geliyor ses. Dedim ne oluyor? Ben ciddi de korktum. Kapı da açık. Bir girdim baktım kafası giriyor çıkıyor. Uyuyormuş meğer. Çok keyifli ya.
Bir şey dedi mi sana sen kurtarınca?
Yok ben böyleydim dedi. Uyuyorum kalkıyorum dedi sonra bana.
Normal.
Şaka normalmiş hani.
<laughs> Emre yüzme biliyor musun?
Allah'ım yarabbim. Yüzme biliyor musun diye sordu Armağan.
Ufacık yerde nasıl yüzeyim hocam?
<laughs>
Nerede annesi babası, nerede annesi babası? Stüdyoyu terk mi ettiler yoksa nerede? Baba nerede baba? Dışarıda kaldı.
Babası.
Görmek istemedi bunları galiba. Nerede babası da gelsin. Allah kolaylık versin size tabii bu arada. Babayı çağırın lütfen. Hoş geldiniz. Evet Hakan, tabii esas Allah kolaylık sana versin. Bir odanın içinde neler yaşıyorsunuz ya.
Evet, sormayın. Sormayın.
Ama sanki onların birbirlerine hani bir düşkünlükleri varmış gibi de duruyor. Hakan alışmış.
Bir şey alıyorum, onsuz yemiyorum hocam.
Bir şey alıyorum, onsuz demiyorum. Bir şey alıyorum, onsuz demiyorum, hocam diyor.
Ama o küvet hep dolacak. Çamaşırlarını yıkıyor, küvet dolacak, öyle yıkıyor onları.
Bir şey söyleyeyim, İstanbul'da su sıkıntısı var, sularımızı harcama.
Tamam hocam hocam.
Aa.
Alıştı yani artık boğulma tehlikesi falan geçirmiyor.
Yarışma bitince sen Akhisar'a gideceksin.
Kilo almamışım mı hocam, kilo?
Nasıl?
Kilo.
Kilo. Almak mı istiyorsun?
Aldım.
Aldın.
Bu almış halin yani.
59 kiloydum.
Şimdi?
59,5.
Yok. 60 kilo 350 gram.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şakasın değil mi sen?
Hayır, gerçekten de 350 gram.
Kilon değil sen.
Evet.
Bir daha söyle, bir daha söyle.
Şimdi diyorum ki sen bize şaka yapıyor olabilir misin?
Hayır, gerçek.
Ne gerçek?
60 kilo 350 gram.
Ama bak bu yarışmalara gelmiş geçmiş. Benim unutamayacağım iki tane yarışmacı var artık. Birisi Mehtap, birisi sensin söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum hocam, sağ olun.
Allah'ım yarabbim, evet.
Şaka gibi yani. Bir de her şey, Hakan hep böyle her şeyi ciddiye alıyor değil mi?
Bu natür haliniz değil mi efendim?
Evet hocam.
Natür.
Ne o?
Ne? <laughs> Ben anlamadığını anladım ama.
Yani natürel haliniz bu mu diyor.
Evet, evet, evet.
Ya Armağan, ne anlatmaya çalışıyorsun?
Yani
Her şeyin farkında. Her şeyin farkında. Hepimiz de dalga geçiyor.
Yok, bence o kadar değil.
Hepimiz de dalga
Estağfurullah, hayır.
O kadar değil ben.
geçiyor. Yani dalga geçiyor derken her şeyin farkında, çok esprili bir çocuk.
Estağfurullah hocam, olur mu?
Yani inanılmaz espri. Allah bir espri kabiliyeti vermiş. Böyle bir de gözünü kırpıştıra kırpıştıra bakın.
Natürü bil...
Espri yaptığı zaman gözünü kırpıştırıyor. Birazdan yapar. Bakın geçen hafta neler yaptı bir hatırlayalım.
Rahatsızım hocam. Sancı yapıyor şu an. Ateş düşürücü. Dudağım uçuklamış. Çok kötü buram çok. Kaza geçirdik. Ateşim var. Canım sıkılıyor. Karnım acıktı. Yağmur yağdı. Bakkala gittim. Şemsiyem de yok. Kapanıyor hocam bakkallar 11'de.
Ne?
İlaç içtim hocam şimdi.
Vay vay vay.
Haftaya inşallah bacağım geçer. Haftaya diyorum. Okuyacağım. Hocam kaza geçirdik.
Nasıl?
Ben de o kazanın içindeydim. Kalçamda bir rahatsızlık var. O yüzden sancı yapıyor şu an. Konuşmakta da biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın.
Ha, kalçan sancıyor, konuşamıyorsun.
Rahatsızım hocam.
Ha, onu bilemem. Ses çünkü Allah korusun. Allah düşman.
Paranjit oldum. Pastillerle duruyorum. Çok kötü. Buram çok şiş hocam.
İşte onu ben bilemem. Onu siz biliyorsunuz. Geçmiş olsun.
Ateşim var hocam şu an.
Hayda.
Nasıl?
İnanın ateşim var. Biraz önce hap içtim. Ciddi söylüyorum hocam. Ateşim.
Seyirci.
Seyircisiniz ve siz anladınız ki morali çok bozuk. Biz bu kadar zamandan beri anlayamadık bunu. Siz oradan anladınız. Psikolog musunuz?
Adayı olabilir.
Ne adayı?
Psikiyatri adayı. Sayın Belediye Başkanımız Akhisar. Antep halkı.
Belediye başkanı ne oldu? İsim yok mu orada?
Salih Hızlı.
Ha söyle o zaman.
Söyledim, söylemedim mi?
Üzülmesin. Yok.
Hocam.
Ateşim.
Ama biliyorsunuz espri de bir zeka göstergesidir. Çok zeki bir çocuk. Bunda kötü bir şey yok. Gerçekten çok çok zeki. 17 yaşında. Bu yaşta bu kadar zeki ise ileride neler olacak? Vallahi ben de bilemiyorum.
Okusaydım psikiyatrist olurdum kesin.
Okusaydım psikiyatrist olurdum diyorsun. Daha inşallah okursun. Hiç geç kalmış sayılmazsın.
Bu hafta bir şeyin yok değil mi?
İnşallah olursun.
İyisi.
Allah'a şükür çok iyiyim hocam.
Yani hani şimdi bu kadar şeyin üstüne Hakan bir tek seni göbek atarken görmek çok ilgimi çekti. <laughs> Vallahi. Bir de arkasında döndü, çaktırmadan göbek atıyordu. Oluyormuş. Bayağı yakışıyormuş yani.
Efe'nin göbek atar hali biraz <laughs> acayip ama.
Yoksa atacaktı da dedi ki bu kıyafetlerle, bu kostümle olmaz dedi. Değil mi?
Ama çok iyi bir performanstı. Emre keşke 9-8'i bu kadar ciddiye <laughs> almasaydı.
Teşekkür ederim.
Sanırsın ki yüz ifadesinden dönülmez akşamın ufkundayım okuyor gibiydi.
Birazdan okuyacak onu Hakan abi.
Sen ne okuyacaksın? <laughs>
Ahle yar yar.
Bülent Hanım şarkısı mı Ahleyer'le?
Evet, okumuştu.
Bülent Hanım da seslendiği eserlerden bir tanesi.
Ha. Öyle bir okudun ki sen 9-8'i hani Hakan abinin şarkısını okur gibi oldu.
Peki. Bir şey söylemeyecek Emre bu konuda. Bu arada Hakan'ın da esasında o neşeli yönünü de bu arada görmüş olduk değil mi?
Evet.
Hep beraber. Yani Hakan bugüne kadar hep böyle ağır şarkılar söyledi. Ama ne kadar esprili birisi olduğunu onu da görmüş olduk.
Teşekkür ederim.
Hakan abi de çok esprili birisi hocam.
Belli, gördük zaten. Çok güzel anlattı. Peki, devam edelim yorumlarımıza. Bülent Hanım, neler söyleyeceksiniz?
İlk defa roman dansından zevk almadım. Ruhsuz bir çocuk. Ama onun esas oyununun bu olduğuna inanmıyorum.
Ben de.
O kendisini frenliyor.
Onu bir tek Hakan biliyor aramızda.
Çok frenliyor hocam.
Hayır, ben hissedebiliyorum.
Evet.
Nereden hissedebiliyorum? Çünkü çocuk imtihana girdiği vakit efendim o kayıtlarda vardır. VTR'lerde. Orada kendisine bir oyun oynamasını istemiştim. Bizatihi ben. Ve bir oyun oynadı, şiir gibi oynadı. Onun için şimdi buradakiler sanki efendim nöbet tutar gibi böyle bir eda. Oyun tabii biraz supleks ister malumunuz veçile. O yok. Ama konuşmaları, hareketleri son derece güzeldi normalde.
Çok sempatik değil mi?
Çok sempatik efendim.
Evet.
Fakat ben istiyorum ki o gerçek içindeki oyun gücünü sergileyebilsin.
Söz haftaya oynayacağım size hocam.
Evet. Çünkü ben biliyorum içindeki
Söz. Aa, söz verdim ama.
Kaçıncı haftadır söz veriyorsun sen?
Söz.
o, evet.
Haftaya söz. Söz.
Kalırsanız tabii.
İnşallah Allah nasip eder.
İnşallah.
Biz gelecek hafta otel odasının dekorunu buraya bir kuralım. Şuraya bir küvet koyalım, içini dolduralım. O bir rahatlasın içinde ilk önce. Hakan başında olur, onu kurtarır zaten. Ayna koyarız bir tane de. Aynanın karşısında oynarsın.
Tamam.
Kabul etti.
Sahneye çıktığı vakit sanki kasları kasılıyor gibi bir hal var. O içindeki isminiz neydi sizin?
Emre.
Emre Bey. İçindeki Emre'yi çıkaramıyor çocuk.
Çıkarırsam acaba nasıl bir tepki alırım mı diyor, kendince ne diyor ne demiyor bilemiyorum. Ama kendiyle savaş halinde olduğunu hissediyorum. Fakat sahne supleksli tavırları çok sever. Efendim, bu benim görüşüm tabii. Dilerim ki o imtihana geldiği vakit ki Emre çok zarifti. Hakkını vererek, layıkı veçiyle efendim oyunun hakkını veriyordu. Ha, musiki açısından tabii ne sunarsa o zaten puanlandırılır. Ama oyun açısından orada bir sıkıntı var. Onu hissedebiliyorum.
Hakan.
Hakan Bey zaten tescilli iyi okuyanlardan biliyorsunuz. Başka da söyleyecek bir şeyim yok efendim.
Peki, peki Bülent Hanım. Teşekkür ederiz. Orhan Bey.
İki ayrı ezgi, iki ayrı yöre gibi tabii ama ülkemize ait olan değerler tabii. Çökertme çok güzeldi. Ayrıca Emre de iyiydi. Emre'ye bir şey söylemek istiyorum. Evlat, yerden aldım keseri, çakamadım enseri. Çakamadı enseri. Enser çividir. Trakya yöresinde çiviye enser denirdi. Bir babanın gönlünü yapamadı serseri. Aman Kürdali, canım Kürdali devam eder. Yani
Ama Gül Ali olarak da söyleniyor değil mi? Burada bu akşam Gül Ali
yo
Onu sonradan yaptılar.
olarak söyleniyor.
Esas beyefendinin söylediği gibi
aslında öyleydi de
Orijinali öyle.
Kürdali.
orijinal öyle, yani neticede öyle de söyleniyor, öyle de söyleniyor. Yani sözleri hatırlatmak istedim. Enser'in çivi olduğunu söylemek istedim. 17 yaşında olduğu için belki bu ezgilerin tam ne olduğunu bilmeyebilir ama öğreniyor zaten. Kabiliyeti de var. Çökertme dediğim gibi çok güzeldi. Hayırlısı olsun evlat. Yani şu anda denecek bir şey yok. Yalnız şu anda ülkemizin yörelerinin bu zenginliklerini, güzelliklerini gördükçe insan gurur duyuyor ve çok zevk alıyor. Berhudar olun. Sağ olun.
Çok teşekkürler Orhan Bey. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Ebru Hanım.
İkisini de çok beğendim. Zaten onun sesini tartışmaya hiç gerek bile duymuyorum yani. İnanılmaz güzel bir sesi var. Ve ikisinin birbiriyle uyumu da son derece güzeldi. Bu benim tabii ki görüşüm. Bu oyunun bence çok iyi, daha fazla abartma. Bu benim görüşüm. Yani bu kıvamda kalmasında fayda var senin açından bence.
Tamam hocam.
Sen yine de yani Bülent Hanım hani o içindekini çıkar ve rahatla yani oyna hani diyor, geniş yap diyor. Bülent Hanım'ın mesela yorumu ama benim yorumum bence bu kadarında kalmalısın gibi geliyor bence.
Tamam hocam.
Yani fren yerini ayarlayamazsan çünkü oradan sonra problem olur. Bu benim naçizane görüşüm. İnsanın kendi fren yeri varsa o zaman her şeyi yapmakta serbest ama senin hani öyle bir frenin olduğunu pek sanmıyorum. O yüzden bu kıvamda kalsan iyi olur gibi geliyor <laughs> bence.
Peki.
Bence de hocam. Hiç fren yok. <laughs> Maşallah.
Çünkü buyurun ya mutlaka oynayan, oynadığın zaman seyredenler falan olmuştur.
Hakan da hiç fren yok diyor, evet.
Tahmin edebiliyorum neler yapabileceğini.
Ben ama sadece ben. Ben şahit oluyorum tabii ki oluyorum.
Seyrettim. Tamam işte yani tahmin edebiliyorum.
Aramızda, aramızda.
Bence bu kadarı kaliteli ve kıvamında gibi geliyor. Bu benim fikrim. Yine de sen bilirsin.
Peki. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yorumlarımızı da almış olduk. Şimdi lütfen aday numaralarınızı bir hatırlatın bakalım.
107 benim aday numaram.
103 benim aday numaram.
103 Emre'nin aday numarası, 107 de Hakan aday numarası. Az sonra yeniden Bülent Ersoy şarkılarıyla sahnemizde olacaklar. Her ikisine de çok teşekkür ediyoruz. Birazdan görüşeceğiz zaten.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.